Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzâ zaharetil hayyetu fil mesken. Bir evde, sizden birinizin bir evinde ve bir başkasının evinde yılan ortaya çıktığı zaman, göründüğü zaman fakulu leha, o yılana şöyle söyleyin. Bunu söylemek bazıları mecburidir demişler, bazıları da peygamberin sünnetidir demişler. İnna nes'eluki, biz senden istiyoruz. Bi ahdin Nuhi, Nuh Aleyhisselam'a verdiğin sözü tutmanı ve bi ahdi Süleyman Davud, Davud oğlu Süleyman Aleyhisselam'a verdiğin sözü. Biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam tufandan sonra gemisinden müminler, 80 kadar mümin ve her hayvandan birer çift olmak üzere gemisini almıştı. Yeryüzünde Nuh tufanı umumi olduğu için, çünkü Nuh Aleyhisselam yeryüzünde bir tane kafir bırakma ya Rabbi diyor. Kur'an'daki duası bu. Bu ifadeye göre Nuh Aleyhisselam da Allah'ın peygamberi olduğu için duasını kabul ettiğine göre Nuh tufanı umumi. Hani bazıları diyorlar ki yereldir, bölgeseldir tufan. Hayır, bu duaya göre umumi olması akla daha uygun. Çünkü yeryüzünde bir tane kafir bırakma diyor Nuh Aleyhisselam. Böyle beddua etmiş. Evet, 80 kadar mümin ve her hayvandan birer çift almış gemisine. Sular çekildikten sonra her şey helak olmuş tabii. O gemiler dışında canlılar hep helak olmuş. Hayvanları salarken onlardan söz almış. İnsanlara dokunmayacaksınız. Onlara eziyet vermeyeceksiniz diye onu hatırlatın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yılan gördüğü zaman bir de biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam yeryüzünde kral idi. İnsanların da kralıydı, cinlerin de kralıydı, kurtların, kuşların da kralı idi. Peygamberi değil. Peygamber olarak Kudüs civarında yerel bir peygamber. Peygamberliği umumi olan yalnızca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Öbür peygamberler yereldir, bölgeseldir. Belli bölgelere gönderilmiş. Onun için peygamberliği genel değil ama kral, Bunu da dua etmiş. Bana öyle bir mülk saltanat ver ya Rabbi, Kur'an'da var duası. Başka hiçbirine benden vermiş olma diyor. Böylece Allah da o duasını kabul etmiş. İnsanların, cinlerin, hayvanların kralı olmuş. Kuşlara emrediyor, hayvanlara emrediyor, cinlere emrediyor. Hatta sarayında cinlere yaptırmış. Aksa Mescidini, Mescid-i Aksa'ya da bugün taşları, orijinal taşları şimdiki Mescid-i Aksa'nın altında duruyor. Gidip orada o taşlar görülebiliyor. Her kralı, onlar işte o da Süleyman Aleyhisselam da böyle yılanlara, hayvanlara demiş, insanlara Allah'ın kendi elleriyle yarattığı, halifesi olarak yeryüzüne gönderdiği insanlara dokunmayacaksınız. Onun için hiçbir hayvan darda kalmadıkça, kendini tehlikede hissetmedikçe insana saldırmaz. Bu sözlerinde duruyorlar. Ancak hangi hayvan olursa olsun kendisini tehlikede, canını tehlikede hissettiği anda o zaman saldırıya geçer. Savunma sadedinde durup dururken insana saldırmaz. Yılan da saldırmaz, başka hayvanlar da saldırmaz. İşte diyor, siz yılan gördüğünüz zaman senden Nuh Aleyhisselam'a ve Süleyman Aleyhisselam'a verdiğin sözü tutmanı, bize eziyet etmemeni istiyoruz deyiniz. Öyle söyleyiniz. Evet. Fein adet, böyle söylediniz ama gene size kaldırdı başını, tıslamaya başladı. Tecavüz edecek öyle bir görüntüsü var. Faktuluhu, o zaman öldürünüz diyor. Evvela bu teklifi yapınız diyor. Mişkatül Mesabih'te Sünen kitapları şey diyor, naklediyor, ondan almış. Uktulu minel hayyati tulu izat tuffeteyni vel ebtar. Yılanların hangisi öldürülür? Tuffeteyn, tuffe ve ebter olanları öldürür. Fe innema yatmusanil basar ve estaskıtanil habl. Çünkü bu ebter denilen yılan, tuffe denilen yılan göze zarar verir. Baktığınız zaman, o da size baktığı zaman gözün görme hassasını zayıflatır. Hatta hamile kadına baksalar hamle düşer diyor. Öyle bir haber var. Bu onun özelliklerindenmiş. Bu iki yılanın özelliklerindenmiş.
Bu tuffeteyn dediği yılan nedir? Sırtında iki hat varmış, çizgi. Sırtında iki çizgi olan bir yılanmış bu. Ve huve şerrül hayye, yılanların en şerlisiymiş bu. Ebter denilen yılan da kasiruz zemb ve maktu'uz zemb. Evet, zeneb. Kuyruğu kısa, kuyruğu kesik, küt yılan, engerek yılanı deniyor bunlara, biliyorsunuz. En şerli yılanlar diyor. Bunları öldürün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari, Müslim, Ebu Davud'da Abdullah bin Ömer naklediyor. Allah ondan naklediliyor. Abdullah bin Ömer diyor ki ben bir yılanı kovuyordum. Def ediyordum. Ebu Lübabe radıyallahu anh beni gördü. Ve dedi ki bırak, elleme yılanı dedi. Fenehani, bırak dedi, bırak onu, dokunma. Bunun üzerine ben dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kat emara bi katlihinne. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yılanların öldürülmesini emretti. Ben de biliyorum. Sen beni neye yasaklıyorsun? Ve kâle Ebu Lübabe, Ebu Lübabe Hazretleri sahabi o da. Abdullah bin Ömer de tabi alim sahabilerden, birbirlerinde tartışıyorlar. Yılanı dokunma diyor. Ebu Lübabe diyor ki çünkü yılanları öldürün dedikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ebter ve sırtında iki çizgi olan engerek yılanı ve o işte bizde dağalası derler. Çok zehirlidir, felaket. İşte onları öldürün buyurduktan sonra nehe ba'de zelki min an zevatil buyut ve huvel avamir, evlerde olan yılanları öldürmekten men etti. O iki yılanı öldürün dedi ama onun dışında başka yılanlar da var. Yılanlar hep onlardan değil, evlerde bulunan yılanları öldürmekten men etti. Evlere yılanlar gelir. İşte o yılanları öldürme buyurdu. Ben de sana hatırlatıyorum diyor. Evet. Siz diyor Efendimiz Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Ebu Said Hazretlerinden nakleden hadis-i şerifte inne lihazil buyut avamir. Bu evlere, insanların kaldığı evlerde bir takım uğrayan yılanlar vardır. Gelip giden. Siz de ummarsınız. Biliyorsunuz cami yapmak çok övülmüştür Kur'an-ı Kerim'de. Allah'a ve ahiret gününe inanan ancak cami yapabilir. Cami yapmak iman alametidir. Allah'a ve ahiret gününe inanma alametidir ve çok büyük bir sevaptır. Dünyada mescit yapana Allah ahirette, cennette köşk yapacak.
İsterse kuş yuvası kadar olsun. Kemafhası katade. Katade kuşu küçük bir kuşmuş. O kadar bile olsa küçük bir mescit, mescit yapmaya teşvik ediyor yani. Bu hadisi irat buyurduktan sonra mesela Medine'de hacca gidenler Medine'de görmüşlerdir. Mescid-i Nebevi'nin hemen karşısında sağ kıbleye durduğumuzda sağ tarafında Ebu Bekir Mescidi, Ömer Mescidi, Osman Mescidi, Ali Mescidi diye mescitler var. Onlar evvelce küçüktüler, sonra büyüttüler. Yani kuş yuvası kadar bile olsa mescit yapana Allah cennette köşk bina eder hadisini irat buyurunca bu müjdeye ermek için hepsi oralara bir küçük mescitler yapmışlar. Hala duruyor o mescitler. Evet, şimdi mescit yapmak, duvar yapmak tamam da esas mescit yapmak, mescide gelip gitmek. Onlara da ummar diyor hadis-i şerifte. Ummaruha. Mescid esas ne zaman yapılır? Yapılan bina, mescid olarak yapılan binaya müminler giderler de namaz kılarlarsa, beş vakit gidip gelirlerse, aha o esas imar odur. Cami imar odur. Bina yaptıktan sonra kimse gitmezse ona mescit demek için 100 şahit lazım. Esas camiye gitmek lazım. Esas mescit imarı odur. İşte ummar denir onlara. Bu evlere gelen, gelip giden yılanları yiyecek arıyor tabii. Fare arıyor, <laughs> böcek arıyor. O da karnını doyurmak için evlerde de bunlar yiyecek maddeleri olduğu için fareler gelir evlere. Onlar da fare yakalamak için evlere gelirler, giderler. Onun için avamir. Evet, evleri gelip gidenler, yılanlara dokunmayın diyor. Feharracu aleyha. Bunlara çıkın. Selasen. Üç defa çıkın. Nuh Aleyhisselam'a, Süleyman Aleyhisselam'a verdiğin sözü tut, çık git deyin. Burada üç defa bu hadis-i şerifte Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Ebu Said Hudri'den nakledilen hadis bu. Üç defa çık git, bizi korkutma. Nuh Aleyhisselam'a, Süleyman Aleyhisselam'a verdiğin sözü tut diye üç defa söyleyin diyor. Üç defa söyleyin. Fe in zehebe, gitti gitti. Hiç ellemeyin, dokunmayın. Ve illa faktuluhu. Çıkmadı, gitmedi. O zaman öldürün. Fe innehu kafir. Çünkü o kafirdir. Şimdi <laughs> burada tabii kafir bizim bildiğimiz insanlardan olur. İnsanların aklı vardır, iradesi vardır. Hayvanda akıl yok, irade yok. Ona nasıl kafir diyeceğiz? Ha, şimdi Yani yılanlar bildiğiniz yılan olmayabilir. Cin olabilir. Cinlerin de Müslümanları vardır, kafirleri vardır. Ha işte sözü tutmadı mı o zaten kafirdir. O zaman öldürün diyor. 3 defa hatırlattın mı? Müminse zaten o cinse, müminse ki cinler her kılığa girebilirler. Yılan kılığına da girerler. Gider. Gitmezse kafirdir. Öldürün manasına. Evet. Ya da tabii kafir cinlerin başı da iblis. Ve kâne minel cinni. Cinlerden biriydi iblis. Adem Aleyhisselam secde etmeyen başları o. Ondan çoğaldılar. Cinler de çoğalıyorlar, evleniyorlar. Aynı bizim gibi ama biz onları göremiyoruz. Pislik yerler, pislik yerlerde bulunurlar. Bizden var. Onların da Müslümanları var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i onlara iki yerde şey etmiş. Şimdi Cennet-i Mualla var. Mualla da deniyor. Mualla da harekelemişler. Hazreti Hatice anamızın bulunduğu kabristan, orada defnedildi Mekke'de. Mekke'de ona giderken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu evden, Kabe'den ona giderken orada cin mescidi var. Bir orada tebligatta bulunmuş, Kur'an'ı okumuş cinlere. Bir de Taif'e çıkarken, Arafat'tan Taif'e giderken Batn-ı Nahle var. Arı Vadisi. Kayalar var orada. Arılar o kayaların koyuklarına yuva yaparlarmış, bal petek yaparlarmış. Onun için Batn-ı Nahle. Orada tebligatta bulunmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Mısır'da Nasibin diye bir yer var. Nasibin diye bir yer var. Oradan gelen cinler diyorlar. İşte bizim Elmalı Hoca da bir yerinde Nusaybin cinlerinden, tabi reisleri gitmiş, dönmüşler. Biz demişler bir Kur'an dinledik, çok güzel diye inanmışlar. Evet, inananları da var, inanmayanları var. İşte bu teklifi yaparsanız o cinse, Müslüman cinse gider. Gitmedi mi kafir cinlerdendir, öldürün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde inne bil medineti cinnen, Medine'de bir cin var. Kad eslemu, cinlerden bir grup var ki İslam, Müslüman oldular. Feiza ra'aytum minhum şey'en, o cinlerden birisini gördüğünüz zaman feezzinuhu selasete eyyam, 3 gün çık git deyin. Burada gün olarak söylemiş.
Fe in bedâ leküm, öbürsünde 3 defa demiş. Size tekrar karşı koyarlarsa ba'de zâlike, gene tıslarsa, kafasını kaldırırsa faktuluhu fehinneme huve şeytanun, o zaman şeytandır, hemen öldürün buyurmuş. Şimdi tabii bu cin meselesine bazı kimselerin kafası takılıyor. Biz cinlere inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de cin suresi var. Ayrıca biliyorsunuz o cinlerin kötülerinden Allah'a sığınmak için Kul a'udhu rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. İnsanlarda cinlerin kötüleri var. Onların şerrinden Allah'a sığınırım de Peygamberimize ve dolayısıyla hepimize kahinlerden, büyücülerden, onların şerrinden, hasetçilerin şerrinden, zararlı cinlerin, kafir cinlerin şerrinden korunmak için İhlas, Kul a'udhu rabbil felak, Kul a'udhu rabbin nas sureleri nazil olmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de büyü yapmışlar. Yahudi alimi Süleyman Aleyhisselam zamanında büyücülük Yahudilerde çok yaygınmış. Süleyman Aleyhisselam'a onların büyülerini bozma mucizesi verilmiş. O da bizim ustamız demişler onlar. Öyle <laughs> lafla iftiralar var. Cenab-ı Hak diyor ki o bizim kulumuz Süleyman, onu biz seçtik. Sizden değil o diye Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Oradan gelme Yahudilerde büyücülük meşhur. İşte Yahudi alimi bunu bilen peygamberimize büyü yapmış. Efendimiz rahatsızlanmış. İki melek gelmiş. İşte kim diyor Cebrail ile Mikail de diyor. Kimisi şuydu. Birbirleriyle konuşuyorlar. Bu kimse neye hasta? Öteki de diyor ki o iki melek. İşte buna büyü yaptılar. Ne büyüsü? Şu büyüsü. Nerede büyü? Falan yerde, kuyuda. Evet, bakıyorlar Peygamberimiz bu şey üzerine bir adam gönderiyor. Büyüyü getiriyorlar. İşte bir takım iğneler, düğümler, bir şeyler yapmışlar. Bu sureleri okudukça rahatlamış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir an için müminler her gün yatarken Fatiha okumalı, Ayetül Kürsü okumalı, bu İhlas suresini 3 defa okumalı, Kul A'udhu Rabbil Felak suresini 3 defa okumalı, Kul A'udhu Rabbin Nas suresini 3 defa okumalı. Hem insanların o şeytanın arkadaşı olan kahinlerden, büyücülerden kurtulmalı, hem de zararlı cinlerden kurtulmalı. Yani cin var. Biz görmüyoruz ama cin var, sure var onlar hakkında ve görüyorsunuz sığınmamızı istiyor Cenab-ı Hak. Bazıları takılıyor buna, hangi devirdeyiz, cinden bahsediyor filan diye ama biz Kur'an'a inanıyoruz. <laughs> Kur'an'da da cinden bahsediliyor. Biz Kur'an'a inanıyoruz. Evet, bu yılanlar konusunda da işte olabilir ki diyor cinlerdendir.
Onun için hemen öldürmeye kalkmayın. Teklif edin. Çık git deyin. Korkutma bizi deyin. Nuh Aleyhisselam'a Süleyman'a verdiğin sözü tut deyin. Gitmezse öldürün diyor. Ama o engerek yılanı, o sırtında iki tane bahsedilen yılan, ona bu teklifi yapmak şeyinde değiliz. Neden? O zaten beklemez. Hemen saldırır. Saldırır ve öldürür. İnsanı öldürür. Bir de akrep için Peygamberimiz iyi konuşmuyor. Yani hayvanlara dokunmayacaksınız. Size zarar vermedikçe öldürmeyeceksiniz. O da can taşıyor. Şeyh Sadi öyle diyor. Meazar muri ki dane keşest, ki can daret, can şirin hoşest. Dane taşıyan karıncayı bile dokunma, ezme, öldürme. Çünkü can taşıyor. Senin canın nasıl tatlıysa onun canı da tatlıdır. Güzel. Ama işte bu engerek yılanı, efendim o sırtında çift şeyli olan yılan, bunlar şerli demek ki yaratıklar. Onlara bu teklif yapmaya gerek yok. Öldürülebilir. Bunun dışındaki yılanlar, bilhassa evlerde görülen bu yılanlara 3 defa teklifte bulunun. Saldırırlarsa, yakın akrep için Peygamberimizin sözü iyi değil dedim. Çünkü Resul-i Ekrem Efendimiz namaz kılarken sokmuş onu. Efendimiz demiş ki, ya namaz kılarken hem de bir peygamberi sokuyorsun, lanet tepene yağsın demiş. Öyle bir hadis var. Evet, biz de lanetler kitabımızda bunu yazdık. O kadar, o da tabii ben de araştırdım. Merhamet peygamberi neden akrebe şey diyor, bunları buldum. Bir de şu var, araştırmam sonucunda bu akrep intihar eder. Kurtulamayacağını anladı mı kendini sokar, intihar eder. İntihar etmek de çok kötü bir şey biliyorsunuz. Onun için lanet, yani karakteri bozuk. Karakteri, cibilliyeti bozuk. Böyle haberler var. Evet, bunlar hadis tabii. Bu söylediklerim işte Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi hadisleri. Biz de size aktarıyoruz. Evet. <clears throat> Şimdi okuduğum hadisten başka, başka hadis kitaplarında da Tabarani'de, Tirmizi'de, Ebu Leyla Hazretlerinden nakledilen şeyler var. İmam Bagavi'nin eserinde de, Malim-i Sünne eserinde de benzer hadisler vardır.